Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne tarihi mesaj. beş bin yıldır buradayız. Soruyorum, sorguluyorum. Bölüm altı. Bu video Çin devlet yetkilisinin yaptığı çarpıcı açıklamadan yola çıkarak, bağımlı yaşayan toplumların sorgulaması gereken zihinsel ve tarihsel sorunlara dikkat çekiyor. Röportajın tamamı için bağlantı aşağıda. Çinli bir yetkili diyor ki, A B D'siz de beş bin yıl daha yaşarız. Biz köylülerin torunlarıyız ve artık dünyanın önde gelen sanayi gücüyüz. Bu söz Çin'in hem özgüvenini hem de direncini gösteriyor. Peki ya biz? Her şeyi dışarıdan bekleyen, geçmişini küçümseyen, kendi halkına güvenmeyen toplumlar olarak neyi bekliyoruz? Onurlu bir duruş, bağımsız bir zihniyetle başlar. Çin'in mesajı açık. Saygı istiyorsan önce kendine sahip çık. Burada otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesini kabul edip onaylayan devlet yöneticilerini, sonrasında Mustafa Kemal'in önderliğinde arkadaşlarıyla birlikte bizim toplumun başlattığı milli mücadeleyi hatırladım. Tüm içerikler ve yazılı makale için link bağlantısı açıklamada, profilde. Anlam iki bin yirmi beş nokta wordpress nokta com. Paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.